Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle bir şey almıştım. Şimdi benim gel, iki gelinle kız kavga ediyor. Ben onlara kura çekeceğim. Kurada kime çıkarsa ona vereceğim. Hiç has- haksızlık olmasın diye ver.
Hadi.
Şimdi kura bak şimdi kura çekeceğim kime çıkacak Bismillahirrahmanirrahim.
Amcamda ne çıkacak?
Nasıl çekeceğim?
Efendim
Bir tane
Tek
alacağım birini.
mi?
bir tane
Evet.
Tek bir tane mi çekeceğim?
bir tane alacağım bir tane alacaksın.
Evet. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ağır ağır oku tamam ağır ağır oku tamam.
Efendim canım.
Tamam dön dön bakma sen tamam.
Bir dakika canım.
Ağır ağır oku tamam ağır ağır.
Bir dakika. Bir dakika dur ya. Acele etmeyin dur. Kameraya dur.
İlk harfini oku ilk harfini oku.
Hadi aç.
Hadi.
Hadi aç.
Dur.
Açsana. Yemin
Aç aç. Dur bekle.
Hadi aç.
Anneanne hadi.
Hadi açsana.
Allah aşkına aç hadi. Vallahi darlan.
Hadi aç.
Ay gıcık oldum.
Bir dakika ya.
Açsana hadi.
Benim değil o.
Aa. Aa.
Hadi be.
Kesin amcam.
Dur önce bir ben bakayım.
Ama olmaz ya. O ne? Bir bak.
Kim Sabahat mı çıktı?
Aa çıkmış.
Ulan, ulan. Bir dakika, bir dakika.
Vallahi Allah çarpsın hilen varsa şerefsiz.
Hile var, hile var. Bir dakika. Hile. Diğerine bakacağız.
Ya olmaz. Yok illa dur gel şimdi onları da açalım.
Tamam aç yerine bakacağız. Ulan ne ballı Allah'sız ya. Aç diğerlerini, diğerlerini aç.
Anne sen niye karıştırıyorsun?
Diğerlerini aç.
Karıştırdım vallahi.
Neyse tamam.
Lan gitti be.
Anne kıskançtan sen bedelini alırsın.
O ne?
Kim bu?
Yemek.
Ay evet gelsene buraya sen.
O ne?
Tamam ne işin var?
Ha Hatice. Ha, Hatice, ha, ha, ha.
Vallahi.